Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Emre Alptekin'le oynuyoruz. Emre Alptekin'in şöyle bir bakalım kadrosuna beş bin doksan sekiz arkadaşlar. Takımını tek tek incelemeye bile gerek yok. Full bir takımı var. Neredeyse işim çok zor olacak. Bakalım Emre ile maçımız nasıl sonuçlanacak. Ee, bugün ilk maçımı yapıyorum. İlk maçlarda maça ısınmam biraz zor oluyor ama bakalım ilk dakikalarda gol yemezsem belki biraz direnebilirim. Çok güzel bir kadrosu var. Ee, üçlü forvet olarak oynuyor. Kanatlı sistemde oynuyor. Ben de ikili forvet olarak sistemi kurdum arkadaşlar. Bakalım çakışma olacak mı? Orta sahada biraz üstünlüğü kurabilirsem. Orada Messi'ye çok iş düşüyor. Bakalım kanatları kullanarak gelecek. Direkt kanadı kullandı. Orada kafayla uzaklaştırdım. Evet, kanattan gelmeye çalışıyor. Yine içeriye bir orta. Orada Delik yine boşa çıktı arkadaşlar. Delikten bu hataları bu aralar çok görüyorum. Şöyle Ronaldo'ya doğru doldurabilirsem. Ronaldo da ortada bekliyormuş. Ronaldo'ya kadar bile gitmedi top. Nedved'le vuramadım. Normalde Laporta ben arkadaşlar e, uzun, yüksek degaj, uzun degaj e, becerisi eklettim ama degajları yine kısa düşüyor. Ronaldo'ya doğru giden bir top. Orada kaleciye bir kafa pası. Kaleci uzaklaştırdı. Orada Delik. Ramos da top orada. Ramos aldı. Vieira'ya verdim. Direkt Mbappe'ye oynadık. Mbappe'den Messi'ye. Messi sol ayağıyla vurdu. Çok kötü vurdu. Açısı sağ ayağına doğru verdim ama solla vurdu arkadaşlar. Orada biraz daha sakin oynasaydım bir plase bırakabilirdim. Orta sahayı çok hızlı geçti. Ara pası donmalar oluyor şu anda. O donmaları engellememiz lazım. Şöyle Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo bir adım geride kaldı. O topu alabildik mi? Yine donma oldu. Evet, Ramos'la topu çaldım. Kante ile kötü bir pas. Kötü bir pas Kante ile Mbappe'nin önüne doğru gitti. Yine Mbappe'nin önünde kaldı arkadaşlar. Pas verdi. Bir pas daha ve golü yedik arkadaşlar. Orada biraz da şansının yardımıyla Mbappe'nin önüne düştü top. Tekrar izliyoruz. Orada yine Delik'ten bir hata geldi. Arkadaşlar Delik'le Ramos'un yerini değiştirmek istiyorum. Delik orada sürekli adam kaçırıyor. Delik'le Ramos'un yerini değiştireceğim arkadaşlar. Ramos'u sola alayım. Delik'i sağa alayım. İkisi de sağ ayaklı bir oyuncu diyebiliyorum. Ramos'un ayağına bakacağım arkadaşlar. Sağ ayak. İkisi de sağ ayak. Bakalım aynı hataları sağ tarafta da Delik yapacak mı? Maça tekrar başladım. bir sıfır yenik durumdayım. Messi'yi gördüm. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan aşıracaktım ama bir ayak geldi oradan.
Tekrar dikine oynadı. Duvar pasına çıktı arkadaşlar. Ramos'un önünden geçti. Top delikte, şu pası atıyoruz. Vieira ile verdim. Ronaldo'yu gördüm. Messi boşta. Köşeye gördük. Messi şunu durdurmadan atarsan çok daha başarılı olabiliriz. Klostermann'la uzun oynadım arkadaşlar. Mbappe'ye gelmedi. Top Kante'de. Direkt Ronaldo'ya doğru bir pas. Orada topu çaldım mı? Çaldım ama tekrar Savic'te kaldı. <coughs> Delikle çıkıyoruz. Pası atamadık. Online maçlarda bazen gecikmeler de oluyor. Orada bir faul yok mu? Mbappe'nin önünde kaldı. Zaten şurada basmış bulundum arkadaşlar. Dönüp vurdu. Topu dışarıya attı. Evet, Ramos kafayı vurabilir mi? Ramos vurdu. Güzel. Orada Ramos'a faydalanabiliriz. Messi'yi verdik. Ronaldo geldi. Top istedi. Seri dur Allah aşkına. Bir maç oynayamadık senin yüzünden. Topu orada kaptırdık. Faul mü oldu? Evet, faul olmuş orada. Vieira'ya bir faul yapıldı. Dakikalar otuz beş. Henüz düzgün bir oyun kuramadık. Şöyle sağ taraf oynayacağım. Klostermann'la güzel orta gelir mi? Vieira'ya doğru güzel bir orta. Vieira kontrol edip vurana kadar arkadaşlar çoktan ayağından aldılar topu. Messi'ye doğru bir top. Kontratağa çıkmaya çalışıyor. İndirebildim mi? Mecburen indirdim. Çünkü kontraya yakalanmıştım orada. Kontrayı kesmem lazımdı. Ronaldo'ya faul yapmak zorunda kaldım. Sarı kart kim gördü? Kante sarı kart gördü. Sağ tarafı oynadı. Sağırla geliyor. Orta geldi Mbappe'ye doğru. Orada Ramos'la kafayı vurdum. De Jong oradan vurur arkadaşlar. Defansa çarpan top neredeyse Messi'ye gol pası olacaktı. Şansıma kornere gitti top. Kornerler tehlikeli. Messi ile korneri kullanıyor. İçeriye doğru güzel bir orta. Kaleci mi kurtardı? Avuta mı çıktı? Tam göremedim. Bir daha bakalım. Kafayı vurdu. Kaleci dışarı giden topu yumrukladı. Yani kaleci dışarı giden topu yumrukladı gibi görüyorum. Net yani. Dışarı giden topu eldiveniyle kurtarmış. Bir orta daha geldi. Bu sefer deli kafayı vurabildi. Top kim mi de kim mi vurdu. Orada bir karambol olursa golü yerim arkadaşlar. Evet, orada karambol oldu. Kante'nin önünde kaldı gibi gördüm yine. Kante'ye benziyor. Bir daha izleyelim. Direkt Kante'nin önünde kaldı. Kante de topu içeri yuvarladı. Bugün galiba şanssızım. Şöyle sandalyeyi değiştireyim. Şöyle rahat oturayım bakayım. Belki şans bana doğru döner. Dakika kırk dört. Son hatayı yapacağız. Ronaldo'da top. Ronaldo sol ayağıyla vurdu. Kaleci kurtardı. Taça çıkar mı? Çıkmayacak gibi görünüyor. Çıktı ve ilk yarıyı da maç bitirdi mi hakem? İlk yarıyı bitirmedi. Son bir orta şansım var. Şöyle gelmelerini bekledim. Klostermann hadi bir güzel orta yap bakalım. Ronaldo'ya doğru geldi. Ronaldo kafayı vurdu ama çok yumuşak bir kafa. İlk yarı iki sıfır bitti arkadaşlar. İlk yarı Emre'nin iki sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı. İkinci yarıya ikinci yarıya benim sürpriz golcüm Rashford'u koyarak başlıyorum arkadaşlar. Normalde e, Mbappe çıkar mı diye diyen arkadaşlar vardır şimdi biliyorum ama Rashford'u seviyorum. O yüzden sevdiğim oyuncuyla oynamak da güzel. Mbappe'yi çıkarttım, Rashford'u koydum. Rashford biraz daha defans arkasına sarkıyor arkadaşlar. Oyun tarzı güzel. Evet, Rashford'a verdim. Alabilir mi onu? Aldı. Messi'de top. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Rashford'a. Rashford. Yani Rashford onu atman lazım. Bak seninle ilgili konuşuyordum. Seninle ilgili konuşuyordum şu anda. Onu hemen onaylaman lazımdı ve o golü köşeden bırakman lazımdı. Direğe sıyırıp çıkmış arkadaşlar. İlk golü kokladık Rashford'la. Bakalım inşallah golü atabiliriz. Şöyle Ramos'la kafayı vurabilir miyiz? Ramos'la Mbappe ikili girdiler. Mbappe kazandı o savaşı. Messi'nin önünden aldım ama De Jong'a gitti top. De Jong'a bir offside yok mu orada? Bir topuk pası Kante ile uzaklaştırdım. Pjanic'e kadar geldi. Orada herkes topa bakıyor şu anda. Sakince çıkmaya çalışacağım. Açtım topu köşeye. Nedved'e gitmedi top. Top Mbappe'ye geldi. Orada bir hata olmasın. Kante kendini gösterdi. Kante'ye verdim arkadaşlar. Rashford. Rashford'a kötü bir pas attım. Orada kaleci çıktı. Neuer uzaklaştırdı. Direkt pas oldu o top. Neuer'den hücum pası neredeyse. Ronaldo'dan Rashford'a bu sefer bu sefer atması lazım Rashford'un arkadaşlar. Bu sefer atması lazım. iki bir yaptık. Güzel pas. Rashford ilk golü kaçırmıştı ama burada arkaya sarktı. Tam bir golcü. Tam bir golcü sarkışı yaptı ve golünü attı. iki bir oldu. Az önce ondan bahsediyordum. Güzel bir gol attı. Evet, delikle uzaklaştırdım. Orada faul verdi. Delikle çift alarak uzaklaştırdı arkadaşlar. dokuz numara o Mbappe mi acaba? Mbappe'dir büyük ihtimalle. Messi ile serbest vuruş kullanıyor. Orada uzak mesafe atabilir mi? Orada olmaması lazım. Çünkü bayağı uzak bir mesafe. Rashford sağda kendini gösterdi. Rashford'a doğru doldurdum arkadaşlar. İndirebilir mi o topu? İndiremedi. Messi alırsın onu. Bakma, alırsın. Aldın. Sen de top. Aldı verdi. Orada ilginç bir pozisyon oldu. Kaleciden bir tehlikeli bir pas. Ama kayarak bir pas. O da direkt adama gitti.
Hernandez'le topu çaldım. Direkt Ronaldo'ya verdim. Ronaldo'dan Messi'ye. Messi'den top kaybı. Orada top kaybı olmaması lazım. Delikle araya girdim ve topu çaldım. Son anda golü yemek üzereydim. Nedved'e verdik. Nedved'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan bir buçuk çalım yapacakken yanlış tarafa döndürdüm arkadaşlar. Evet, orada topu çaldık Nedved'de. Rashford'u tekrar gördüm. Rashford bir adım geride kaldı. Bir adım geride kaldı. Yoksa yine golle burun buruna kalabilecekti. Neuer'le uzun vurdu. Ramos kafayı vurursun. Çok güzel. Ama Nedved'e gitmedi o top. Güzel bir ara pası. Delik'le araya girdim. Delik'in yönünü değiştirince arkadaşlar biraz daha iyi oynuyor gibi. Uzun oynadım. Messi araya girdi. Normalde Rashford'u görmek istedim ben orada. Messi yürüyemiyor artık. Oyun durunca Messi'yi değiştireceğim. Dakika seksen. Hemen bir gol bulmam lazım. İkinci yarı iyi oynuyoruz arkadaşlar. İlk yarı iki tane şanssız gol yedik. Messi bitmek üzere. Messi'yi değiştim. Şunu koyalım. Ronaldo da yoruldu. Ronaldo da yoruldu. Griezmann mı? Agüero mu? Griezmann'ı mı koysam? Agüero'yu mu koysam? Agüero'yu koydum. üç değişiklik hakkımı da kullanmış oldum. Son şansımı son on dakikada kullanmaya çalışacağım. Bakalım değerlendirebilecek miyim? Yakına atmıştım onu ama uzağa gitti. Rashford kafayı vurama. Dönen top bizde olur. Evet, bir ara sende top güzel. Şöyle açalım topu. Nedved'den Bruno Fernandes'e son anda bir müdahale. Orada Vieira'da kaldı top. Kanada açtım arkadaşlar. Bruno Fernandes topu aldı. Rashford'a doğru verdi ama kötü bir pas. Dakikalar ilerliyor. Son dakikalar. Orada topu çalmam lazım. Uzaklaştırıyoruz. İleriye doğru Bruno Fernandes kafayı vurabilirse bir atak şansımız olur. Vurdu. Rashford'a pas. Rashford verdi aldı. Kante pası atamadı arkadaşlar. Ve son dakikalar, son şans. Joao Felix geçti. İçerisi bomboş. Pasını verdi. Kaleci son anda kurtardı. Üçüncü golü kontratakla yiyorduk arkadaşlar. Ve maç bitti. iki bir bitti. Emre Alptekin'e teşekkür ediyorum. Bana eşlik ettiği için güzel maçtı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.